Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. T V H B R stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. T V H B R sadece YouTube'da. Koronavirüs aşısı yaptırmak için vatandaş gibi sıramı bekleyeceğim, diyen C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve eşi, koronavirüs aşısının ilk dozunu yaptırdı. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu ise konuya ilişkin açıklamasında, aşılama başladı, aşı için davet de geldi, Sayın Bakan aradı, ben de vatandaş Kemal Kılıçdaroğlu olarak sıramı bekleyeceğim, öncelikle sağlık çalışanlarının aşı olması lazım, çünkü onlar doğrudan doğruya hastalarla ilişki kuruyorlar, onları tedavi ediyorlar, onlar günün yirmi dört saati çalışıyorlar, ifadelerini kullanmıştı. Bugün Twitter hesabından bir paylaşım yapan Kılıçdaroğlu, aşı olduğu anlara ait kareleri paylaşarak şu notu paylaştı: sıramız geldi ve eşim Selvi Hanım ile birlikte, aile hekimimizde Covid on dokuz aşımızı yaptırdık. Tüm vatandaşlarımıza bir an önce güvenli bir şekilde aşılarının yapılmasını ve bu salgının son bulmasını diliyorum. Bakan Koca'nın davetiyle geçtiğimiz ay Cumhurbaşkanı Erdoğan, M H P lideri Devlet Bahçeli, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener koronavirüs aşısını yaptırmıştı. Dün ise Cumhurbaşkanı ve Bahçeli, korona aşısının ikinci dozunu yaptırdıklarını açıkladı.